Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Önce kendini tanıt Ebrar.
Ben Ayşe Ebrar'ım.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yaklaşık iki yıl aşkın süreden beri video çekmiyorduk ama Ayşe Ebrar'ın ısrarlarıyla şimdi sizlerle birlikteyiz. Umarım herkes iyidir. Ee, arkadaşlar e, söyleyeyim baştan, bu tip
Like atmayı unutmayın.
<laughs> like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videoyu açar açmaz like atın. Abone olmayan varsa abone olsun. Ve bu tip videoların gelmesini istiyorsanız eskisi gibi beş bin on bin demeyeceğim ama bin like gelirse Ayşe Ebrar'la bir video daha çekeceğiz. Ee, şimdi Ayşe Ebrar'a Brawl Pass alacağız arkadaşlar. Benim eski hesabım vardı Mini Reis diye. Onu Ayşe Ebrar'a verdim. Şöyle bir göstereyim size. Bayağı bir üç savaşçı hariç diğerleri hepsi var. Ayşe Ebrar çok seviyor Brawl Stars'ı ve oynuyor. Şimdi ona hemen beklemeden arkadaşlar, bu arada dediğim gibi like atmayı unutmayın. Hemen Brawl Pass'i alalım. Kutuları açalım bakalım neler çıkacak. Kostümler, savaşçılar.
Ben açacağım.
Etkinleştir bakalım Ayşe Ebrar. Sen mi açacaksın? Aç bakalım.
Ben.
Ha, önce yıldızı açtık. Tamam, yıldızı açtık.
Bana bundan kalın.
Güç puanı geldi. Şimdi bir saniye bana bırak Ebrar. Şimdi Brawl Pass'i etkinleştiriyoruz.
Sen bırak.
Ve arkadaşlar Brawl Pass'i aldık.
Brawl Pass aldık.
Ayşe Ebrar'ın hesabına Brawl Pass'i açtık. Ve şimdi baştan Ayşe Ebrar bunların hepsini açacak arkadaşlar. Hepsini, hepsini bas bakalım Ayşe Ebrar. bin tane e, kredi, kredi miydi bu? Melik neydi? Bu arada arkadaşlar Melik, Melik ölmedi hayatta. Allah korusun, sağlıklı sıhhatli <laughs> soruyorsunuz.
E şimdi ne yapacağım?
Bunlara tek tek basacağız Ebrar. Açacağız bunları. Bas bakalım. Bas bakalım. Tamam, onu aldık. Rozetimizi de alalım. Kredimizi de alalım.
Oo!
yüz kredi. Hemen al bakalım. Belki şeyi, kiti açacağız hemen. yüz, yüz tane daha geldi. bin altın.
Ben bilgisayara bakarak oynayacağım.
Ne yapacaksın?
Bilgisayara bakarak.
Bilgisayara bakarak. Ama önüne de bak. Ve yüz kredi daha. Kite yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gitgide yaklaşıyoruz. Ve on elmas. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi ay boyunca canlı yayın yaptık. Sizlerle beraber günde belki beş altı saat, yedi sekiz saat. Ee, o dönemde Ayşe Ebrar biliyorsunuz emekliyordu, bebekti.
Baba!
Yanıma sık sık geliyordu. Artık Ebrar büyüdü, beş yaşında. Bir maşallah, maşallahınızı alırız.
Baba!
Bakalım. Evet babam.
Bak.
Söyle. Neler açtın? Ha, bakmadan açıyorsun. Vay, telefona bakmadan. Ekrandan açıyor. Aferin benim kızıma. Kaç yaşına geldin sen Ayşe Ebrar?
E,
dört, beş. dört bitti, beşe girdi değil mi?
dört beş. Baba kutu geliyor.
Bak. Kaç gelecek şimdi Ayşe Ebrar biliyor musun? Bak.
Kaç.
Bir daha bas. Bas. Bir daha, bir daha bas.
Oo!
bin kredi geliyor. bin. Bakalım açabiliyor muyuz? Al. Al. Ve evet, biraz daha lazım. Biraz daha lazım. Biraz daha alalım bakalım.
Baba
Ya heyecanlanma. <laughs> Karakter çıkacağı zaman çok heyecanlanıyor. Hani karakter çıkarken heyecanlanan çocuklar videosu oluyor ya, onun gibi bir şey oldu bu da. Ben de epeydir video çek...
Baba geliyor.
Ayşe Ebrar'dan konuşma fırsatı kalmadı arkadaşlar. Gelecek Ebrar. Ne, ne diyeceğimi unutturdum bana Ayşe Ebrar.
Gelecek.
Ne diyeceğim? Ne diyeceğimi şaşırdım.
Geliyor.
Hadi bakalım. Kedi geliyor mu kedi? Kedi.
Geliyor.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Biraz daha yukarı. Bak biraz da ekrana bas. Ee, karaktere az kaldı. Kiti almaya. Ne geliyor? Güç puanı geldi. Ayşe Ebrar aç bakalım ne geliyor? Yavaş yavaş aç, acele etme.
Ay dur, şurada da var.
Orada da var, onu da al. Bas bakalım ne geliyor? Bu arada şeyi alabiliyor muyuz? Baktık mı? Kiti alabiliyor muyuz? Bakayım. Evet, şimdi alabiliyoruz galiba. Ve evet, kit açılıyor. Geldi. Çak Ebrar. Çak. Geldi. Evet, kiti aldık arkadaşlar.
Şuraya basalım.
Sıradaki e, doku da kredi biriktirmeye başlayalım.
Geliyor ve karı karı karı.
Ücretsiz kredimizi de alalım.
Sosis geliyor, sosis. Sosis geliyor.
Şimdi şeyi güçlendirelim biraz. Evet arkadaşlar, şimdi kedimizi güçlendirelim. Bas bakalım Ebrar. Evet, bas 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 bas. Bakalım kaçıncı seviyeye kadar gelecek kitimiz. Ayşe Ebrar, heyecanlı mısın? Bugün ilk videonu çekiyorsun. Heyecanlı mısın?
Evet. Bak sana.
Maksimum seviyeye geldik. Bir tane de şey alalım mı?
Ne?
Yıldız gücü alalım.
A, tamam.
iki bin altınımız var.
Evet, ben alayım mı?
Al. Evet, bir tane de yıldız gücü aldık.
Evet.
Ve altınlarımızı biriktirdikçe kedimizi kuvvetlendireceğiz. Oynamak ister misin Ayşe Ebrar?
Evet.
Sen hesaplaşma seversin.
Hı hı.
Hesaplaşmada.
Ya tek hesaplaşmam bu ama.
E, çift mi oynayalım? O zaman beraber birlikte oynayalım.
Evet.
Ve arkadaşlar şimdi Ebrar'la çift hesaplaşma oynayacağız. Mini Reis neredesin? Çift hesaplaşma. Evet. Şimdi e, ilk maçımızı yapalım bak bakalım. Ben şeyi değiştireyim bir dakika.
Baba kostüm açar, kostüm kostüm.
Ben yine ben yine ne alayım? El Primo alayım.
Baba ben kostüm açacağım.
Bakalım hangisini alalım?
Baba ben kostüm açacağım.
Klasik alalım.
Baba.
E hadi bir de kostüm alalım Ebrar'a. Bir saniye.
Geliyor.
Bir saniye dur. Şimdi kostüm aldı. Gösterelim şöyle. Neyse zaten seçecek onu, oradan görürsünüz.
Evet arkadaşlar, seçtim.
Ve Ebrar kostüm de satın aldı bu arada arkadaşlar. Kendi, kendi şeyinde, telefonunda. Ve başlayalım bakalım, ilk maçımızı yapalım. Bakalım kedimiz nasılmış Ayşe Ebrar. Mağara arası.
Maymun İki tane maymun var. Ne alaka?
Maymun var.
<laughs>
<laughs> İki tane maymun var. Ayşe Ebrar maymunları hiç sevmiyor bu arada. Maymunlara düşman. Evet Ayşe Ebrar, çok bulaşma onlara sen. Gel bakalım. Arkasından gidelim şunun.
Tamam. Edgar.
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 Dur ben şuraya bir sprey.
Gel arkamdan Ebrar.
Baba sprey ben yaptım.
Sprey de yapıyorsun. Vay, Ebrar sprey de yapıyor.
Dur. Sarıya basacağım.
Ama şey varken basacaksın onu. Düşman varken basacaksın. Üstüne atacaksın.
Hmm. Hı hı. Bak şurada da maymun var.
Beni dondurdu birisi. Eyvah, ben ölüyorum galiba. Aldık. Hadi Ebrar. Hadi Ebrar. Haydi Ebrar. Almamız lazım bu maçı. Araya girmeyelim. Orada bir sürü düşman bizi bekliyordur bence.
Evet.
Vur bakalım. Dynamike'a. Dur ben o Dynamike'ı alayım. Yok, alamayacağım. Bir daha bir saniye. Biraz sıkıştırayım ben onu.
Kavga ediyoruz biz. Ay burada Max Max. Baba canım az.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ey kaç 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 kaç. Bu tarafa kaç.
Baba öldüm ben, öldüm öldüm.
O tarafa kaç. Bu tarafa kaç. O tarafa kaç. Ben de ölüyorum Ebrar. Ben de ölüyorum.
Bebeği. Be
Ben de ölüyorum. Ya beş takım var daha. beş takım var daha. Nasıl oluyor bu iş ya? Şey bitti. Alan bitti. Savaş alanı bitti. Ama bu haksızlık ya. Bu ilk maçta böyle olur mu değil mi Ebrar?
evet ya.
Biraz şurada bekleyelim bakalım. Bir, gel arkamdan gel. Arkamdan gel. Arkamdan gel. Gel arkamdan Ebrar.
Dur ben, benim sarım oldu.
Gel.
Sarım.
Gel bekle burada. Bekle. Savaşanlar olursa onları alacağız, tamam mı?
Allah sen kaybetmesin.
Hop. Topladık topladık. Elmasları topladık. Çok iyi. Ah ben de gittim ya.
Vallahi.
Ben de gittim. Gitti Ebrar. <laughs> Sen aslında bir kere e, tek oynasan onun çok güzel olur bence.
Hayır.
Olmaz mı? Evet, hazır ver Ebrar. Oynayalım bakalım.
Ben başka karakter.
Hayır hayır. Kediyle oynayacağız videoda.
Dur ben şunu oynayacağım.
Tamam, orijinaliyle oyna bu sefer de. Evet. Evet, bir maça daha giriyoruz arkadaşlar. Bu sefer inşallah kazanacağız.
Baba iki tane kedi var.
İki tane kedi var, evet. Maymun var mıydı? Baktın mı Ebrar?
E, dur göremedim ben onu.
Göremedin mi? Bir daha savaşırken görürüz. Hadi vur sen de bana yardım et biraz. Aferin. Evet, küçük Brawl Stars'çı.
Baba sana şuradan.
Evet, gel arkamdan, arkamdan gel. Kopma benden. Daha gene gidiyoruz. Çık dışarı, dışarı çık, dışarı, dışarı, dışarı. Dışarı çık. İçerisi karışacak birazdan.
Evet, bunu da aldık. Başka var mı?
Bak şey yok.
Varmış. Burada da bir kişi var. Aa, tam uçuyordum gittim. Ebrar çık dışarı istersen biraz. Şeyin dışına. Evet. Beni bekle, ben geleceğim birazdan.
Orada bir tane daha maymun var.
Çok şeye gitme. Çok dumana gitme.
Orada maymun var.
Geldim Ebrar. Geldim, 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 geldim. Ah, üstümden geçtiler be. <laughs> Evet.
Baba bak diye koparıyorum ben.
Ya, dili koparıyorsun, evet. Yenilince demek ki böyle oluyor. Evet arkadaşlar, e, şimdilik bu kadar. Ebrar'a e, Brawl Pass aldık. Yeni karakterini açtık. Ve iki yıl aşkın süreden beri video çekmiyorduk.
Ben başka karakterimi seçeceğim.
Onu çektik. <laughs> Ebrar, artık videodan sonra seninle devam ederiz, tamam mı? Ebrar'la bizim oyunlarımız bitmez. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz herkese çok teşekkürler. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Abone olmayan varsa abone olsun.
Baba bir daha oynayalım.
Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Ebrar hoşça kal de.
Niye olmadı bir tane?
E,